Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonda intro nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Kardeşim çok istedi. O anneannemgilde olduğu için beni göremiyor. Ben ilk önce Intro Maker diye bir uygulama yükledim Play Store'dan. Basıyorum ona. Bunu kapatıyorum. Şimdi değil diyorum. Ok diyorum. Buradan bütün introları düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle, ama bu game'ler şeyler paralı. Mesela şu bu iyi gibi bakın. Ama bu paralıymış. Bunu yapamıyorsunuz. İstediğiniz ama paralı da alabiliyorsunuz. Mesela bu paralı değilmiş. Bu videonun en sonuna koyuluyor bu arada. Ben size söyleyeyim. Şimdi şöyle mesela bu var. Şöyle gördüğünüz gibi bu var. Evet. Bakın böyle girebiliyorsunuz. Evet. Böyle. Şöyle evet, böyle bir intromuz var şu an. Your title yazanı basıyoruz arkadaşlar. Buradan bir yazı seçip onu basıyoruz, yani o yazının üstüne. Buraya ismimizi yazıyoruz ya da YouTube kanalımızın ismini yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık hayır diyelim. Tamamdır. Şöyle bakalım. Bakın nasıl oldu, gördünüz mü? Yoğur ne? Yoğur ne? Bunu bir şey yazalım. Kanala abone ol yazalım. Kanala abone ol. Ya da abone ol yazalım. Ol. Evet. Şöyle biraz büyütelim bunu da. Evet. Şöyle çok güzel oldu. Yor. Bu olmadı. Abone ol. Şöyle. Heh. Oldu bu sefer. Evet, bakın çok güzel oldu. Ve buradan müzik de ekleyebiliyorsunuz. Evet, bu güzel de. Evet, bu güzel oldu. Bunu ekleyelim. Şöyle.
Evet, şöyle çok güzel bir intro. Çok güzel oldu bu arada. Şimdi şu doğru işaretine tıklıyoruz. Videoyu dışa aktarma diyor. Yani o fotoğraf galerinize yüklüyor ya arkadaşlar.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Yükledi şu an. Az önce reklam çıktı, bu göstermedim. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Share to YouTube var ama ona daha yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için artık bu zaten şey yapıyor. Buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Çıkın buradan. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? Buradan arkadaşlar VidTrim diye bir uygulama indiriyoruz Play Store'dan. VidTrim. Şöyle. İndirdikten sonra videolarımız karşımıza geliyor. Buradan bakın benim introm, az önceki introm burada. Buradan izleyebiliyorsunuz. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Mesela bir video yapacaksınız. Onu nasıl yapabiliriz? Nasıl yapacağız? Nasıl? Bunu birleştirelim mesela. Şöyle ilk önce intromuzu seçiyoruz. Birleştir diyoruz. Artıya tıklıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şeyler çıkıyor. Buradan o videoyu seçiyoruz. O burada. Evet. Sonra kaydet tuşuna, sağ üstteki kaydet tuşuna basıyoruz. Buradan kaydet diyoruz. Birleştiriliyor diyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi birleştirdikten sonra YouTube'a atabilirsiniz. Bu video bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Bay bay.